Evet, şimdiki konum Apollo programı. Apollo dediği zaman zaten bilimden anlayanların derhal aklına Ay gelecektir. Ay, Amerika ve Ay'a gitmek. Tabi komplo teorisyenlerin bu üç söylemi duyduğu zaman hop oturup hop kalktığını biliyorum. Ancak ne kadar sinirlenseniz ve öfkelenseniz de Ay'a gidildi. Bu bir gerçek. Çünkü dünyadaki binlerce akademisyenin kabul ettiği, yetmiyormuş gibi devletlerin de kabul ettiği, o da yetmiyormuş gibi resmi kaynaklardan hiçbir inkarın bulunmadığı bariz bir gerçek. Çünkü sizden önce davranırlardı Ay'a gidilmemiş olsaydı. Neden mi? Bir düşünün, Sovyetler Birliği neden kabul etsin ki Amerika Ay'a gitmedikten sonra Ay'a gidildiğini iddia ettiğinde Sovyetler niye çürütmesin? Ya da günümüzde Çin neden kabul ediyor? Veya durduk yere Hindistan Uzay Ajansı veya Japon Uzay Ajansı neden Ay'a gidildiğine dair eldeki kendi uzay araçlarıyla elde ettiği verilerden yola çıkarak kanıtlar ileri sürüyor? Neden böyle bir şey yapsın ki? Çok saçma. Tabii ki de Ay'a gidildi. Ay'a gidildiği için çürütemiyorlar. Çünkü kanıt bulamıyorlar. Ay'a gidilmesi, şimdi bu konuyu bir video serisi olarak açıklayacağım. O yüzden şimdiki part 1 ile başlıyoruz. Ay'a gidilmesinin tabii ki de özü Soğuk Savaş'tan geçiyor. Ancak daha derinlere iniyor. Biliyorsunuz ki teknolojinin gelişmesiyle beraber roketler ilk başta barut teknolojisiyle Çin'de icat ediliyor. Tabii o zamanlar bu bazı savaşlarda mızrakların arkasına yerleştirilen barutların patlatılması sonucu bu mızrakların hızlanması vasıtasıyla gerçekleştiriliyordu. Daha sonrasında ise roket teknolojisi 1800'lü yılların sonlarına doğru Rus bilim adamlarının teorik veriler ileri sürmesiyle daha bilgili bir hale geliniyor. Ve 1940'larda ise Nazi Almanyası döneminde Wernher von Braun'un önderliğinde pek çok ekibin çalışmasıyla V2 roketleri geliştiriliyor. Tabi bunlar balistik füze, yani roket veya uzay görevleri amacıyla yapılmamış. Tabi von Braun'un temel hedefi aslında savaş bahane, asıl hedef uzaya hatta Ay'a gitmek. Ancak yani şimdi o dönem gidip Alman hükümetine biz Ay'a gitmek istiyoruz derseniz olmaz. O yüzden mecburen bunu kılıf olarak kullanıyordu. Yani şu an gündemde öyle gözüküyor. Belki de gerçekten de bir Alman milliyetçisiydi. Bilemeyiz. Her neyse. V2 roketleri geliştirildikten sonra gerçekten de menzilleri uzundu. Hatta bazı iddialara göre bazı V2 roketleri atmosferin dışına bile çıktı. Bunun tam resmi kanıtı yok. Ancak V2 roketten geliştirildiğini, Fransa Paris bölgesinden fırlatılarak Londra'nın bombalandığını biliyoruz. Ki 5000 kişinin ölmesine de neden olmuştu bir patlamasında. Ancak V2 roketleri gerçekten masraflıydı ve aynı zamanda pek çok aksaklık vardı. Alman hükümeti ise bazı tuhaflıklar diyelim nedeniyle fonları kıstı. Bu ise ters tepti. Bunun sonucunda ise V2 roketleri ilk başta yarar sağlasa da sonrasında yük haline gelmeye başladı. V2 roketlerinin başarısız olması ve Nazilerin devrilmesinden sonra biliyorsun ki Avrupa iki süper güç tarafından ikiye bölündü. Bir tarafta Batı'yı kontrol eden Amerika, diğer tarafta da Sovyetler Birliği. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ve diğer sosyalist devletlerin bulunduğu blok tabii ki de Nazilerden ele geçirdikleri veriler vardı. Ki bunlar genellikle Sovyetler Birliği ağırlıklı. Sovyetler Birliği ele geçirdiği pek çok belge ve V2 roketleri kalıntılarını detaylıca inceledi. Aynı şeyi Amerikanlar da yaptı ancak Amerika'nın bir avantajı daha var. Onların avantajı şuydu: direkt baş dahi olan Wernher von Braun'u ele geçirmişti. Von Braun Amerika'ya koşulsuz şartsız teslim oldu ve böylelikle Amerikanlar ise onu ortadan kaldırmaktansa yeni düşmanı olan, daha doğrusu eskiden beri düşmanı olan ama artık resmi olarak düşmanı haline gelmiş olan Sovyetlere karşı kullanmak için elde tutmaya karar verdi. Ve biliyorsunuz ki zamanla şartlar değişti. Daha sonrasında Sovyetler Birliği Uzay Ajansı'nı kurdu ve Sergey Korolev önderliğindeki bu uzay ajansı büyük başarı elde edecekti. Peki buradan buraya nasıl gelindi? Çok basit. Hem Sovyetler Birliği hem Amerika kendi V2 roketlerini üretti. Hatta Amerika Birleşik Devletleri 1946 ila 48 civarında yaptığı fırlatmalarından birinde yerleştirdiği bir kamera ile atmosferin yukarısında yerleştirilen bu V2 roketiyle gökyüzünden yeryüzünü görüntülemişti. Bu önemli bir başarı. Diğer taraftan ise Sovyetler Birliği de tabii kendi çalışmalarını yürütüyordu. Daha sonrasında ise Sovyetler Birliği V2 roketlerinden de güçlü roketler istedi ki bu nükleer silahları taşımak için çok iyi bir balistik füze olacak ki Amerika da istiyordu bunu. Her iki tarafta çalışmalarını hızlandırdı ve her iki tarafında iki dahisi vardı. Bir tarafta Amerika'da bulunan eski Nazi çalışanı Wernher von Braun, diğer tarafta ise Sovyetlerin dahisi Sergey Korolev. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Part 2'de bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.